Değerli dostlarım, yine bir dost meclisinde beraber olmaktan sizlere güncel bilgilere aktarmak istiyorum. Bir önceki programda Bölgesel Amatör Lig'deki maçların başlama tarihinden sonraki süreçle ilgili bilgiler vermiştim. Bununla ilgili 4 maddelik bir kriter ortaya koymuştuk. Bunun birincisi, takımların sezon içinde maçlarını oynayacakları sahaların denetimi yapılacak demiştik. İkincisi, bal statüsü yayınlanacak demiştik. Üçüncüsü, gruplandırma ve fikstür çekimi yapılacak. En son madde ise Futbol Federasyonu'nun TFF Sağlık Kurulu ve Bilim Kurulu'nun onayıyla 30-31 Ekim 2021 tarihinde Bölgesel Amatör Lig'in başlatılacağı şeklindeydi. Şimdi biz bir önceki programda saha denetimleri ve kriterlerini size anlattım. Bugün ise en önemli konulardan statü, gruplandırma ve fikstürle ilgili bende olan bilgileri sizlere aktarmaya çalışacağım. Yani sağda, solda, orada, burada konuşulan, anlatılan çok şey var. Ben bunlarla ilgili bir araştırma yaptım. Bu araştırmanın sonunda sizlere ulaştığım bilgileri paylaşacağım. Şimdi ne gibi sorular soruluyor? Yani statü, ondan sonra gruplandırma, fikstür, bunlarla ilgili çok çok şeyler anlatılıyor. Çok şey, farklı farklı şeyler söyleniyor. Şimdi bunların hangisi doğru, hangisi yanlış, ne ne değildir, her şey karman çorban olmuş durumda. Bende bulunan bu soruları kısa kısa size okuyacağım ve bunların cevaplarını sizlere vermeye çalışacağım. Şimdi bu sorulardan bir tanesi, bal maçları geçen sezon olduğu gibi yine bölge sistemine göre mi oynanacak? Bu hızlandırılmış bir lig oynandı. Ona göre bölge sistemi mi oynanacak, yoksa daha önceki eski sistemdeki gibi sadece gruplar şeklinde mi oynanacak? Bu gelen sorular. Ben şu anda size soruları okuyorum. Bal 9 bölgeden mi oluşacak? Bu 9 bölgede dörder gruptan mı oluşacak? Bu şekilde sorular var. İkinci soru, bu sezon 100 takım ve civarı takım küme mi düşecek? Şimdi biliyorsunuz Futbol Federasyonu daha önceki sezon pandemiden dolayı bir 120'nin üzerinde fazladan takım aldı Bölgesel Amatör Lig'e. Bölgesel Amatör Lig'in normal kontenjanı 160 civarındaydı. Bunu 270, yani 70'in üzerine çıkardı. Şimdi şu anda lige katılacak olan takım sayısı 263 veya 264. Yani 264 şu anda resmi olarak açıklanan rakam 264. Şimdi bu sayıya tekrar ne zaman, ne kadar sürede ulaşılacak? Bunlar konuşuluyor. Üçüncü soru, gruplarında son 2'de kalan takımlar doğrudan küme mi düşecek? Dördüncü soru, Bal'da 9 takım mı 3. lige çıkacak? Bu sayı 12 olacak mı? Bunun da söylentileri var. Yani konuşuluyor. Sağda solda her şey konuşuluyor. Ondan sonra Bal'da 5. soru, Bal'da sağlıkla ilgili, yani Covid-19 ile ilgili maçlar nasıl oynatılacak? Bal ve yerel ligler nasıl oynatılacak? Ondan sonra Bal'da çok takımla temsil edilen illerde küme düşenler nasıl olacak? Küme düşme nasıl olacak? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 29 takımla temsil edilen iller var. Bunların düşmeleri nasıl olacak? Üçüncü lige yükselme nasıl olacak? Yani playoff sistemi nasıl olacak? Playout baraj maçları olacak mı? Olacaksa nasıl olacak? 9. Gruplar ne zaman belirlenecek? Fikstür ne zaman çekilecek? Şimdi size şunu öncelikle belirtmek isterim ki statüyle ilgili çalışmalar başladı ve devam etmektedir. Yani statünün çalışmaları başlatıldı, devam ediyor ve süreç biraz uzun sürecek gibi duruyor. Çünkü her ilin ayrı ayrı statüsü var ve 260'ın yani 63-64 tane takım var. 263 tane takım var. Biz öyle diyelim, öyle sayalım. 263 tane resmi olarak şu anda takım var. Bu 263 takımın her ilin statüsü ayrı ayrı belirlenecek. Onun için süreç biraz uzun olabilir. Şimdi statüyle ilgili çalışmalar başladığına göre birinci sorumuz neydi? Bal maçları geçen sezon olduğu gibi bölgesel sistemde mi oynanacak? Şimdi bal maçlarının geçen sezonda olduğu gibi bölge sistemiyle mi yoksa eski sistemle mi oynayacağı henüz oynatılacağı henüz belli değil. Yani Bölge sistemi aslında şeye baktığımızda, yani normal bu hızlandırılmış ligin haricindeki duruma baktığımızda normal olarak da bölgesel amatör lig bölgesel olarak oynanıyordu. İstisnaları var ama genel olarak bölgesel oynanıyordu. Doğudakiler doğuda, güneydoğudakiler güneydoğuda, Karadeniz'dekiler Karadeniz'de, batı ve doğu olarak farklılık gösterebiliyordu. İç Anadolu, Ege, Marmara, Trakya, yani bunlar birbirlerine 3 aşağı 5 yukarı yakın şekilde bölgesel oynanıyordu. Ancak bu sezon hızlandırılmış ligde oynanan durumuyla yani herkesin yeri yurdu belliydi yani. Birinci bölgede 8 grup vardı. 8 grupta takımlar vardı. Birinci bölge, birinci gruptaki takım şampiyon olduğu zaman kimle oynayacağını biliyordu. Ancak diğer normal rutin sezonumuzda da bu biraz daha farklıydı yani. Sezon sonunda belli olacaktı yani o durum playoff sisteminden dolayı. O şekilde olacaktı yani. Yani burada söylentiler 9 bölgeden oluşacak. Her bölgede 4 grup olacak. Gruplar 7'li ve 8'li takımlardan olacak şekilde bir söylenti var, dedikodu var. Ama bendeki bilgi bu şekilde değil sevgili dostlarım. Gruptaki takım sayıları az takımlı olacak. Büyük bir ihtimalle istisnaları olabilir. Günübirlik gidilip gelinebilecek deplasmanlar olabilir. Onun haricinde çok uzak yerlerin olmayacağını düşünüyorum. Yani böyle kısa mesafeli deplasmanlar olacak diye düşünüyorum. İkinci sorumuz neydi? Bu sezon 100 takım küme düşecek. Yani şimdi bölgesel amatör lige fazladan alınan takımların sayılarının azaltılması konusu ise bu yani fazladan yani 120'nin üzerinde takım alındı. Bu takımlar bir sezonda mı düşürülecek? Yani şimdi bu sezon oynanacak lig eski formatına geri mi döndürülecek? Yani bu 263 takımın yüzü düşürülerek tekrar 160 civarına mı gelinecek? Ben kendi şahsi görüşümü söyleyeyim. Bu fazladan alınan takımlar bir sezonda hepsi birden küme düşürülmeyecek. Düşürülmeyeceğini düşünüyorum.
Bunu iki sezona yayarak, yani bir miktarı bu sezon, geri kalan bir kısmı da bir sonraki sezon düşürülecek şekilde planlamanın olacağını düşünüyorum. Benim düşüncem böyledir. Çünkü alınan fazla takımların hepsi birden düşürülürse sıkıntı olur. Birçok takıma haksızlık edilmiş olacağını düşünüyorum. Onun için yani bir kısmı bu sezon, bir kısmı gelecek sezon düşürülecek şekilde. O da planlama illerin il kontenjanına göre, takım sayılarına göre farklılık gösterebilir yani. Her ilde aynı şekilde olmayabilir yani. Şimdi İstanbul 29 takımla temsil ediliyor. İstanbul'un il kontenjanı 12, yani 29, 12, 17 tane takımın hepsini birden düşürmeyecekler diye düşünüyorum. Bunun bir kısmını bu sezon düşürecekler, bir kısmını önümüzdeki sezon düşürecekler. O şekilde. Diğer illerde İzmir, Ankara, farklı farklı, yani Bursa, Kocaeli, Trabzon, bunlar da hep bu şekilde olacağını düşünüyorum yani. Fazla takımlı olan illerde. Üçüncüsü, gruplarında son 2'de olan takımlar küme düşecek mi? Şimdi daha önceki sezonlarda olduğu gibi hızlandırılmış ligi söylemiyorum. Normal sezonumuzu, normal pandemiden önce oynanan normal ligimizi söylüyorum. Son 2'de kalan takım bu sezonda doğrudan düşürüleceğini düşünüyorum. Yani son 2'ye kalan takım doğrudan küme düşecek diye düşünüyorum. Ondan sonra şimdi dördüncü sorumuz neymiş? Balda 9 takım 3. lige çıkacak. Bu sayı 12 olacak mı? Şimdi bana gelen sorulardan bir tanesi de 12 olacak. Sağda solda farklı rakamlar söylendi, bilgileri geliyor bize. 12'yi bana soran da oldu. Ben onun için bu soruya cevap vermek gereğini hissettim. Bölgesel Amatör Lig'den 9 takımın çıkacağı Futbol Federasyonu'nun yayınlamış olduğu 3. Lig statüsünde var değerli dostlarım. 3. Lig statüsü 3. Lig maçları başlamazdan önce Türkiye Futbol Federasyonu tarafından yayınlandı. Federasyonun resmi sitesinde var. Onun için buradan hareket ederek Bölgesel Amatör Lig'den 3. Lig'e, yani 263 takımdan 9 tanesi 3. Lig'e çıkacak. Bu Türkiye Futbol Federasyonu'nun yönetim kurulu kararıyla almış olduğu bir karardır. Statüler yönetim kurulunda onaylandıktan sonra yayınlanıyor ve yürürlüğe giriyor. Onun için bunda bir değişiklik, yani bugüne kadar olduğunu görmedim.
Pandemi dönemindeki durum hariç 20 takımın, önce 11 takımın, sonra 9 takım daha eklenerek 20 takımın bölgesel amatör ligden 3. lige alındıkları durum hariç bugüne kadar ben hiç farklı bir durum görmedim. O da bir istisnai durumdu. Pandemiden dolayı fazladan takım alındı. Futbol Federasyonu da o fazladan aldıkları takımları geçtiğimiz sezon bir kısmını eritti. Bu sezonda çok az bir miktarı kaldı. Onu eriterek yani iki sezon içerisinde aynı normal 3. lig formatına dönmüş olacak 3. lig. Bölgesel amatör ligin de bu şekilde iki sezon içerisinde normal formatına döneceğini düşünüyorum yani. Evet. Beşinci soru, balda sağlıkla ilgili nasıl bir senaryo gerçekleştirilecek, yani nasıl uygulama olacak? Türkiye Futbol Federasyonu'nun normal profesyonel liglerde oynattığı yöntemle o yöntemin BAL ve diğer yerel liglerde de aynı şekilde oynatılacağını düşünüyorum. Yani aşısı var, iki aşısı olmak şartıyla 14 günü tamamlamak şartıyla, ondan sonra aşısı olmayanların maçtan 48 saat önce test yaptırması şeklinde bu şekilde bir sürecin işleyeceğini düşünüyorum. Bölgesel amatör ligde de, süper amatör ligde de, birinci ve ikinci amatör ligde de bu şekilde olacağını düşünüyorum yani. Şu andaki benim bu konuyla ilgili düşüncem böyledir yani. Evet, 5 sağlık kurulu. 6 ne demişiz? 6 Balda çok takımla temsil edilen illerde küme düşmeler nasıl olacak? Şimdi değerli dostlarım, bu konuda size il il örnek vermek istiyorum. Şimdi bu sezon, yani 2021-2022 sezonunda 6 takımla temsil edilen Ankara, Diyarbakır, Manisa, Trabzon takımlarının 6 takımla temsil ediliyor bunlar. Ama bunların il kontenjanları farklı farklı. Yani her ilin kontenjanı aynı değildir yani. Ankara'nın il kontenjanı 4, Diyarbakır'ın il kontenjanı 2, Manisa'nın il kontenjanı 3, Trabzon'un il kontenjanı 3'tür. Ama 6 takımla temsil ediliyorlar bu takımlar. Bunlar da statü her il için ayrı ayrı olacağını düşünüyorum. Yani Ankara'da statü farklı olacak, Ankara için statü farklı olacak, Diyarbakır için statünün farklı olmasını düşünüyorum. Çünkü 6 tane 6 tane takımla temsil ediliyorsun. Kontenjanın 2. Trabzon 6 takımla temsil ediliyor. Kontenjanı 3. Manisa yine öyle. Yani bundan dolayı statü biraz uzun sürebilir yani. Hemen pat diye yapılmıyor yani. Her ilin statüsü ayrı olduğu için. Bakın şurada size 1, 2, 3, 4 tane takım söyledim. 4 tane il söyledim. 4 tane il için farklı farklı senaryolar ortaya çıkıyor yani. Bunları göz önüne alarak değerlendirme yapmamız gerekiyor. 7. sorumuz neymiş? 3. lige yükselme nasıl olacak? Playoff sistemi, playout baraj maçları olacak mı? Playoff sistemiyle şu ana kadar playoff sisteminin nasıl olacağı ile ilgili herhangi bir gelişme yani yok. Çalışma devam ediyor yani. Baraj maçları ise daha önceki sezonlarda olduğu gibi baraj maçları, playout maçlarının oynanacağını düşünüyorum. Yani ile göre değişiyor. İşte diyelim ki o ilden bir takım düştü. Diğer takım baraj maçı oynayacaksa oynayacak. Yine baraj maçları olacak yani. Bu sezonda baraj maçları normal ligde olduğu gibi, daha önceki sezonlarda normal ligde olduğu gibi olacak. Şu üçüncü lige yükselme ile ilgili evet yaptık, söyledik. Statüde son durum nedir? Ne zaman açıklanacak? 8. 9. maddede ise sorulan sorulardan gruplar ne zaman belirlenecek? Fikstür ne zaman çekilecek? Değerli dostlarım, buraya kadar anlattığım şeylerde yapılan işlemler, yani statü belli olduktan sonra her ilin her statüsü belli olduktan sonra bu statüden sonra gruplandırma ve fikstür çekimi belli olacak. Ben şimdi size kalkıp Ekim ayının sonunda, Eylül'ün başında belli olur dersem gerçeklik payı olmayabilir. Bazı nedenlerden dolayı sarkmalar olabilir, değişiklikler olabilir, ne bileyim yani farklı şeyler olabilir, öngörülmeyen bazı şeyler olabilir. Onun için statüyle ilgili yani çalışma devam ediyor. En kısa sürede, yani bu Eylül sonu mu olur, Ekim başı mı olur, ikinci haftası mı olur, ona bir şey diyemiyorum. Kesin zaman ve tarih veremiyorum. Çalışmalar devam ediyor. İlk önce statü belirlenecek. Statü belirlendikten sonra gruplandırma ve fikstür çekimi belli olacak. Yani kim tarih söylüyorsa yanlış bilgi veriyordur. Kim farklı şeyler söylüyorsa yanlış bilgi veriyordur. Bugün ayın kaçı? 20'si. 20 Eylül 2021. Gecenin saat 10'u.
Bu saatte söylediğim bu bilgiler şu an için geçerlidir. Tarihte söyledim, saatte söyledim. Bunun aksine 36 grup olacak, 27 grup olacak, 40 grup olacak, 3 grup olacak, 5 grup olacak hiç belli değil. Bölge sistemi mi olacak, eski sistem mi olacak? Çalışmalar devam ediyor. Ancak şu an itibariyle hangi şekilde oynanacağı net bir şekilde belli değildir. Çalışmalar bittiğinde biz de bu bilgilere ulaşabilirsek siz değerli dostlarımızla paylaşacağız. Ulaşamazsak da sizin gibi Futbol Federasyonu açıkladığında biz de sizin gibi öğreneceğiz. Ama şu anda ortalıkta o kadar çok şey konuşuluyor ki, o kadar çok şey anlatılıyor ki, yani ben bunların bakın doğru olmadığını düşünüyorum. Yarın öbürsü gün bunlardan bazıları doğru çıkarsa, doğru söylendiği için, yani bunlar böyle söylediği için çıkmış olan şeyler olmayacak yani. Şu anda çalışma devam ediyor. Bugün A dediğimiz şey yarın B olabilir. Yani farklı senaryolar, farklı şeyler ortaya çıkabilir. Denilebilir ki bu iş böyle böyle olsun denilir. Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu'na sunulur. Federasyon der ki bu böyle değil de böyle daha iyi olur der, değiştirebilir. Yani şu an resmi olarak herhangi net bir şey yoktur. Her şey söylentidir. Bu söylentilere kapılıp kafanızı bulandırmayın. Yöneticiyseniz takımınızı yönetmekle, hocaysanız takımınızı çalıştırmakla, futbolcuysanız futbolunuzu yeni sezona en sağlıklı bir şekilde hazırlanmakla geçinin. Taraftarsanız da takımınıza en güzel moral motivasyonu nasıl verebilecekseniz o şekilde hazırlanın. Geri kalan dedikodulara, boş laflarla kendinizi yorup zaman harcamayın. Bendeki bilgiler bu şekilde değerli dostlarım. Ben ulaştığım bilgiler olursa sizlerle paylaşacağım ilerleyen zamanlarda. Her elde ettiğim bilgileri sizlerle de paylaşacağım. Şu anda olduğu gibi. Şu andaki en sağlıklı bilgi ben de bu şekilde. Başka yerde farklı şekilde olabilir. Ben ona bir şey diyemiyorum. Bendeki bilgiler bu şekilde ve aktaracağım bilgiler budur yani. Onun için beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yani bizim bu işte bir menfaatimiz, bir şeyimiz yok yani. Siz değerli dostlarımıza en güzel, en doğru bilgiyi ulaştırabilmek. Olmayan şeyse ben size şimdi burada anlatsam yarım saat. Siz 3-5 kişi tıklasanız, görseniz, baksanız ben ne elde edeceğim yani? Benim için elde edecek hiçbir şey yok ki. 3 kişi de tıklasa, 5 kişi de tıklasa benim için hiçbir önemi yok yani.
Ortadaki böyle bilgi kirliliğini en aza indirebilirsem ne mutlu bize. Ve onun için uğraşıyoruz. Doğru bilgilere size en sağlıklı bir şekilde aktarmaya çalışıyoruz. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sorularınızı özelden yazarsanız biz de gerekli araştırmaları yapar, bu şekilde programlar yaparak sizlere doğru bilgileri ulaştırmaya çalışacağız. Bundan sonraki formatım bu olacağını düşünüyorum yani. Çünkü bizi ilgiyle izleyen, bize ilgi gösteren, bize değer veren insanlara biz doğru bilgiyi bu şekilde ulaştırmaya çalışacağız artık. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum, hayırlı akşamlar diliyorum.